Arkadaşlar bugün bu e, düz, e, bu düzeni değiştirdim. Artık artık şu boncuk e, squishy demek oluyor. Sonra bir de şu boncuğu değiştirdim. Labubu kartı artık bu boncuk. Bu boncuk e, şey yıldız toka ve vantilatör de artık bu. Bu değil. Şu değil. Ve e, bir tane daha anahtarlık buldum. Onu ekledim buraya. Şöyle bir anahtarlık. Bunu koyacağız. O zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk siparişimize geçelim. Ama bu diğer videoyla beraber kaçıncı sipariş oluyor? Bilmiyorum ki, neyse. Bir tane de e, iki kaşıklık bir tane short videom vardı. Neyse şimdi başlayalım. E, kaç kaşıkmış bakalım. Evet arkadaşlar e, üç kaşıkmış. Şimdi alalım üç kaşık. bir, iki, üç. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı mı? Evet. altı tane hmm, kağıttan squishy çıkmış arkadaşlar. Hemen alalım. Ne alalım? Bunu hep alıyoruz. Bunu almayalım. Şimdi okuldan geldim. Gelir gelmez hemen çektim bu videoyu. O yüzden şu anda çok net görüyorsunuz inşallah. <laughs> Şöyle bir tane Cry Baby, bir tane de şöyle Hello Kitty. Şu lavaboları çok sık seçmiyoruz. Bunlar olsun. Ee, dört oldu. Hmm, şurada şöyle bir tane Stitch var. Süngerli. Sonra son bir tane de Powerpuff Girls Cry Baby. Sepet düşmüş arkadaşlar. Sadece bir şey yok. Şimdi bunları direkt atıyorum ben squishy'leri. En son yapmayalım. Bir, tam iki tane silgi çıkmış. Ben bu boncuklardan artık buraya dört tane ekledim. İki tane çıkmış ya. Hep iki tane çıkıyor. Buraya bir tane havuçlu koyalım. Atıyorum. Şöyle. Gelin siz de hatta görün. Bir tane pembe seçtim. Tamam.
Şimdi kapatalım. İki, tam üç tane marker kalem çıkmış. Hep sepete atıyordum boncukları yanlışlıkla. Marker kalem alalım üç tane. Güzel renkler seçeceğim. Ee, şunlar çok yakışır aslında bu üçü. Tamam. Şunları seçtim arkadaşlar. Bunları koyalım. Şöyle sizi birazcık daha arkaya alacağım. Tamam. Şimdi bir tane hmm, neydi bu? Bir tane labubu kartımız çıkmış. Ne alalım? Bir tane ne alalım ya? Şunu hiç koymadık bence. Bunu koyalım. Ama bu güzel değil ya. Şunu koyalım. Sepetimizi atıyoruz. Ay. Tamam. Bir tane Labubu veya Cry Baby. Ne alalım? Bir tane mavi Labubu alalım. Tamam. Bir tane yıldız toka çıkmış. Her şeyden bir tane var. Çok şanssız aslında. Ne koyalım? Benim en sevdiğim renkten koyacağım. Son bir tane squishy çıkmış. Ne koyalım? Şöyle geleyim. Şöyle ayarlayayım bir kamerayı. Tamam. Ee, ne koyalım? Bence şu bubble tea. Bir de bunu koyuyorum.
Şu şekilde. Çok az bir sipariş oldu. Maket bıçağını düşürmüşüm. Şöyle aldım arkadaşlar. Koyalım yerine. Tamam. Şimdi geçiyoruz ikinci siparişe. Şimdi ikinci siparişimiz beş kaşıklık. Bayağı fazla şey olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, tamam. yedi tane arkadaşlar kağıttan squishy çıkmış. Ne alabiliriz? Ya yedi tane seçeceğiz ya. Şu büyükleri bir çıkartıp geleyim arkadaşlar. Öyle daha kolay seçeriz. Tamamdır arkadaşlar. Büyükler gitti. Rahat rahat seçebiliriz. Hayaleti ben çok severim. Atalım. Bunu koymayalım. Şu meyve suyundan hiç koydum. Arkadaşlar. <laughs> Nasıl tutuyordum ben bu telefonu ya? Böyle miydi? Arkadaşlar. <laughs> Boncuklarım hepsi gitti. Neyse, bunu hiç koyduğumuzu hatırlamıyorum. O yüzden bunu koyacağım. Bekleyin, burayı toplayıp geliyorum ben. Arkadaşlar maalesef bu siparişimizi en baştan yapacağız. Kaç kaşık istemişti? Neyse ya, biz başka bir sipariş yapalım. Ee, bir tane daha siparişimiz var. Üç kaşıklık istemiş arkadaşımız. Oy. Bir. İki. Üç. Çok fazla squishy çıkmasın ya. Dört. Ay bir saniye. Ay. Ay. Şöyle alalım. Kaç oldu? Üç. Arkadaşlar en baştan yapıyoruz. Bir. İki. Ay. Üç. Tamam arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört. Dört tane kağıttan squishy.
Oh, kağıttan squishy seçiyoruz. Bir öncekinde ne seçmiştik? Şunu seçmiştik değil mi? Şuradan bir yerlerden seçelim bir de. Şunu koyamamıştık hiç. Bunu koyalım. Şu. Dubai çikolatası. Kim biri arıyor ya? Tamam. Şimdi şu seçiğini koyalım. Kaç tane çıkmıştı? Ama neyse şöyle koyalım işte kafamıza göre. Tamam. Şu kadar. Bu kadar değil. Şunu eksiltelim. Dört tane çıkmıştı herhalde. Şöyle sepetimizi ekleyelim. Şimdi ben iki tane lavabomu da ekle, ekliyorum. En sevdiğim. Bunları da ekledim. Tamam. İki. Kaç tane çıkmış ya? Dört tane squishy çıkmış. Ay az kalsın sepete atıyordum. Hemen şöyle dört tane squishy'mi de seçtim. Seçmedim daha doğrusu. Zaten hepsi bu kadar. Yani dört tane. Şöyle. Onları da ekliyorum. Tam iki tane anahtarlık çıkmış. Hemen bir tane şöyle e, mavi pomponlu, bir tane de şöyle sulu mor bir tane olmak üzere ekliyorum anahtarlıkları. Bu arada bence gayet de güzel bir siparişmiş ve benim o çok sevdiğim kartlardan bir sürü çıkmış. Bu arkadaşımıza kaç tane bakalım hemen. iki, üç, dört, beş, altı tane kart çıkmış. Şöyle görmüyorsunuz. Geriye. <laughs> Tamam. Açtık. Hemen kart alalım. Şöyle. Kart kötü. Bunu hiçbirinize koymak istemiyorum. Bir tane bunu seçtim. Bir tane şu ikisi. Üç oldu. Üç tane daha seçeceğiz. Bir bu. İki, üç. Tamam, en güzellerini aldım.
Arkadaşlar. Hemen şöyle size de göstereyim seçtiklerimi. Bir tane Hello Kitty'li. Artık kamerada gözüküyor bakın, çok tatlı. Bir tane böyle Hello Kitty'li. Bir tane bir tane şöyle labubulu. Çok tatlı. Bir tane aynı labubunun böyle denizdeki hali. Bir tane e, sevgi labubusu var. Böyle pembe. Bir tane şöyle Lisa'da olan özel labubu. Bir tane de şöyle bir mavi labubu var. Şimdi bunları da hemen şöyle sepetimize ekliyorum. Ve kaşıkla bakacağım ya. Şöyle. Üç tane de ee, böyle mor e, boncuğumuz çıkmış. Bunlar da silgileri temsil ediyor. Silgi alalım. Bu arada dünkü videomuzdaki silgileri getirmeyi unutmuşum. O yüzden böyle farklı olacak. Üç tane çıkmıştı sanırım. Sarı bir tane koyalım. Ve havuç. Şu üçünü sepetimize koyuyorum. Maket bıçağı çıksın. Oha! Maket bıçağı çıksın dedim ve bir tane maket bıçağımız var. Hemen şuradan alıyorum. Şöyle turunculu, sarılı bir maket maket bıçağı şu şekilde. Bunu da sepetimize ekledim. Bir tane de yıldız toka çıkmış onun için. Şuradan alalım. Seçelim hemen. Bir tane şöyle turkuaz, turkuaz simli. Bu benim ilk yıldız tokam. Bir tane pembe. Bir tane sarı mı alsak acaba? Bir tane de şunu aldım. Bir dakika ya, ben niye üç tane alıyorum? Bir tane çıkmıştı ya. Hangisini seçelim? Şu. Güzel. Ya da siyah alalım ya. Siyahlar da çok güzel. Bunu sepetimize ekliyorum. Ve benim siparişime geçiyoruz. Evet arkadaşlar, az önce beni yanlış duymadınız. Benim siparişim dedim. Çünkü şimdi kendime sipariş hazırlayacağım. Ee, kaç kaşık isteyeyim?
Arkadaşlar dört kaşık olsun. <laughs> Yok, neyse ya, dört kaşık. Bir. Gözüm kapalı koyacağım hatta. Siz de benim gözümün kapalı olduğunu görün. Görüyor musunuz şu anda? İnşallah görüyorsunuz. Şunu dökelim mi? Tamam. Bir, iki. Arkadaşlar alamamışım, bir daha alayım. İki. Olmadı. Kaç oldu ya? Üç oldu değil mi? Dört. Ha, tamam, bu kadar. Şöyle boncuklar çıktı. Bence gayet güzel. İki, üç. Bana tam dört tane kağıttan kuş çıkmış. Gelin seçelim. Bir tane mochi. Mochi seçtim. Kafama göre alacağım arkadaşlar. Bir tane şöyle iğrenç bir tane Cheetos. Bir tane bu. İsmini unuttum. Ha, yazıyordu. Keroppi. Bir tane iğrenç bir iPhone. Ya da bunu koymayalım ya, o çok büyük. Şunu koyalım. Bir tane böyle çıktı olan bir. Şöyle Cinnamon roll. Cinnamon roll'dan sonra başka bir tane de noodle. Kaç oldu? Şunu çıkartmamız gerekiyor. Tamam. Bunları hemen ekleyelim. Şöyle bir tane Cheetos, bir tane mochi, bir tane cinnamon roll, bir tane de keroppi. Ay, yanlış tutmuşum. Keroppi. Attım. Şimdi bir tam iki tane arkadaşlar. Ne çıkmış? Marka kalem iki tane. Şöyle iki tane seçiyorum. Şu sarı benim boyamalarımda çok işime yarıyor. Ve bu. Şöyle iki tane renk seçtim arkadaşlar. Şöyle. Bunları hemen sepetime ekliyorum. Bir tane Labubu veya Cry Baby. Ben en çok dediğim gibi bunu seviyorum. O yüzden bunu ekleyeceğim. Bir, iki, üç, dört, beş. Benim en çok sevdiğim o kartlardan beş tane kazanmışım arkadaşlar. Hemen gelin alalım beraber.
Tamam. Şimdi ben ilk önce bunu kesinlikle koyacağım kendime. Bunu çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Bunu da hemen koyacağım. Şu mavisini de çok seviyorum. Bunu da koyacağım. <coughs> Ya da bu değil. Şu. Hmm, bunu da koyalım. dört. Bunu da koyalım. Ve beş. Tamam. beş oldu mu? beş tamam. Şurayı... Aa, özür dilerim arkadaşlar. Elim çarptı. Şöyle kazandığım, yani kazandığım değil demeyelim de bana çıkan kartlara bakın. Şöyle. Bu arada bunlar şu şekilde sticker böyle çıkartabiliyorsunuz ama asla çıkartmam. Ben bunları böyle kart olarak seviyorum. Neyse ekliyoruz. Ay. Ekliyoruz. Ve bir tane, yani bir adet silgi. Widget. Ben şuradaki turuncuyu seviyorum. Bunu koymak istiyorum. Hop, attık onu da. Arkadaşlar şuraya. Tamam. İki tane squishy çıkmış benim şansıma. İki tane ne alalım? Bir tane kesinlikle kapibara alacağım. Bir tane de şu ikisinden birini seçeceğim. Hangisi olsun? Bu da çok tatlı ya. Bu da çok tatlı. Hmm. Şu ketçaplıyı seçiyorum. Bir tane büyük squishy, bir tane de küçük olsun. Bunları da atalım. Bir adet de yıldız toka çıkmış. Yine benim sevdiklerimden birini alalım. Ya, ya ben bunu seviyorum ya. Ben bunu alacağım. Oh. Tamam, bunu attım. Vantilatör çıkmış arkadaşlar. Benim çok ihtiyacım olan bir şey bu. Bu da çıktı. Bu da, bu ne demek oluyor? Bu da anahtarlık oluyor. Bakın ben bu şeyi buraya astım. Böyle. Şurada asılı. <coughs> Hemen anahtarlık da alalım. Ne alalım? Bir tane böyle pompon mu alalım yoksa bu mu? İkisi de çok tatlı. Benim çantalarıma bu daha çok yakışır gibi. O yüzden bu. Bunu da ekledim kendi sepetime. Hediye de koyalım. Ne koyalım hediye? Hediye de siz seçin. Seçtiniz mi? Bence bence siz hediye olarak şunu seçtiniz. Ben öyle düşünüyorum. Koydum. Bence bir kişi de şunu seçmiştir. Bu. Maket bıçağımız. Bunu da koyuyorum. Hatta ben birkaç hediye daha koyacağım arkadaşlar. Şu labubuyu. Şu labubuyu da. Neden bu kadar çok hediye koydum birazdan söyleyeceğim. Bunu da koyuyorum. Kendi, bu benim kendi siparişim ama bunları da eklemek istedim. Bir tane pembe. Bir tane mavi. Şöyle iki tane. Vay! <laughs> Tamam. Nasıldı? Böyle mi? Tamam. Bunları da ekledim. Birazcık daha fazla kart ekliyorum. Şöyle iki tane. Bir tane de erkekler için şöyle Batman koyalım. Bunları da ekledim. Yine marker ekleyeceğim. Burada kalanların hepsini koyuyorum kendime. Ve benim yaptığım squishy'ler çok beğeniliyor. O yüzden bir tane şöyle küçük bir hayalet. Bir tane şu. Ee, bir tane de şuradaki süt. Şöyle bunları da ekliyorum sepetime. Ve şimdi açıklıyorum neden bu kadar çok hediye koydum. Hatta durun arkadaşlar, şuraya çok az. Şöyle, hatta benim boncuk kutumu alalım şuradan arkadaşlar.
Ay. Bir saniye arkadaşlar. Nereye koyacağımı şaşırdım. Ha, bence burada durur. Ha, tamam şimdi oldu. Evet. Şöyle kaşığımızı da alalım. Tabağımızı da alalım. Hop, tamam. Ha, şimdi oldu arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Boncuk siparişi. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bunları da ekliyorum. Buraya. Dur bir anda dökülmesin. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Bu kutuyu size vereceğim. O yüzden arkadaşlar bu kadar çok hediye koydum. Bu arada arkadaşlar durun bir saniye. Arkadaşlar inşallah beni duyuyorsunuzdur. Ben gerçekten vermeyeceğim tabii ki. O yüzden şey yani sade bu e, aramızda kalsın, kimseye vermiyorum. Evet böyle arkadaşlar şöyle boncuklar seçtim. Gördüğünüz gibi. Şako. Kimseye vermeyeceğim. Ama vereceğim yani. Vereceğim tabii ki. Ya ama şimdi şu anda değil. Belki belki bir gün veririm birinize. Boncuk falan. Çünkü benim bu boncuklarım çok arttı yani. Ne yapacağımı şaşırdım bunlarla. Ya mesela e, şu şuradaki boncuklarımdan mesela biri kayboldu. Buradan ekliyorum. Bir tek onun için kullanıyorum bunları ama onlar da zaten çok nadir oluyor. Mesela düşürdüm mü zaten direkt buluyorum. Ya yirmi yedi, yirmi yedi dakika olmadan videoyu bitirmemiz lazım arkadaşlar. Oldu bile zaten. Bitiremedik videoyu. Sizinle beraber toplamak istiyorum burayı. Yok. Bu arada birazdan vlog çekeceğim. Hop, tamam. Evet arkadaşlar boncuklarımı topladık.
Burayı şimdi toplayacağız. Her şeyi buraya atmıştık. Aa, yirmi sekiz dakika oldu arkadaşlar. Bu video yarım saat olacak. Sizin haberiniz olsun yani. Kartlarımız. Bu da kart. Yine kart. Bir tane anahtarlığımız. Yine anahtarlık. Düşen anahtarlık. Tamam. Maket bıçağımızı koyalım. Vantilatör, vantilatörümüzü şöyle sıkıştıralım oraya. Bunu da koyalım. Geriye kalan iki tane markerımızı koyalım. Şimdi arkadaşlar durun, ben şunu kapatayım. Heh, tamam. Şimdi böyle daha rahat yaparız. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Şimdi ben vlog çekeceğim. O da çok uzun olacak. O yüzden hemen kapatmam lazım. Görüşürüz. Bay bay.